Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Biz Böyle Görmedik, diğer bir ismiyle Yalnız Kurt parçasının solfejini yapacağız. Türkü oldukça kolay bir türkü. İki kısımdan oluşmakta. İlk kısmına başlamadan önce şunları belirteyim. Kullanacağımız fa natural fa, si ise bemol. Buradaki ses olacak. İlk baştaki kullanacağımız la ise buradaki ince la olacak. Şimdi türkünün başında mi fa sol la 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 diye başlıyor. Buraya ister şu şekilde gelirsiniz. Birinci, ikinci, üçüncü parmağınız, tekrar birinci parmağınızla gelirsiniz ya da mi fa sol la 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 şeklinde. Nasıl daha rahat çalıyorsanız o şekilde gelebilirsiniz. Hemen başlayayım solfeje. İlk bölümde mi fa sol la la la, mi fa sol mi re do, re mi fa re sol fa mi şeklinde olacak. Söz olarak da bize göre değil, bizim için değil, siyah beyaz demek kısmı oluyor. Yani pardon. İlk kısmı bu kadar. İkinci kısımda ise yine benzer notalar var. Hemen başlayalım. Mi, fa, sol, mi, re, do şeklinde başlıyor. Mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi. Do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi. Bu kısımda geçiş var. Tekrar mi, fa, sol, mi, re, do kısmına dönüyoruz. Mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, mi, fa, sol, mi, re, do, re, mi, fa, re, do, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, mi gibi bitirebilirsiniz. Baştan sona bir kere çalayım. Parçanın tamamı bu kadar. Şeklinde çalabilirsiniz. Sorularınızı forum üzerinden sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.